Çocukluğundaki gibi olmuşsun, duygulandım. Abi deme öyle ya. Saçımı neden kestirdim arkadaşlar? Dedik yani bir günde 3 milyon dinlenmezse keseceğim demiştim. 2 nokta işte 3 milyon dinlendi. Ne hilesi kardeşim ya. Ne hilesi lan? Alpay Çakmakoğlu ne hilesi bu? Saçlarımı nerede kestirdim mi? Neden kestin? Ha, neden kestirdin? Arkadaşlar işte şarkım bir günde 3 milyon olacak dedim. 2.3 oldu. Çok şükür. Çok şükür yani. Alayına. Alayına ile alakalı çok fazla şey dinledim. Abi o saçlar uzamış. Evet biraz uzadı da işte yanları bir tur daha kestireceğim. Anca biraz belki toparlar. Şarkıyla alakalı çok garip şeyler duydum. Şimdi bir dinleyin Allah'ını severseniz. Şarkıyı tersten okuduğunuz dinlediğimde bak alayına tersten. Bak tersten. Alayına Kürşat Juan tersten dinle. Illuminati mesajı yok artık. Var. Gece 3'te sakın Kürşat Juan alayına dinlemeyin. Alayına tersten küfür. Vallahi hep böyle şeyler var ha. Alayına tersten yazılmış falan diyorlar. Bak. Bak bak. Kameraman mısın fenomen mi Kürşat? Vallahi ben bunun kararını verdim. Bu kararı sen vereceksin. Kameraman mısın fenomen mi Javet? Bak. Tersten çok garip bak. Bu ne ya? Ben ne dinliyorum ya böyle şey. Çok garip değil mi? Bir de bak şimdi alayına bir de remiximiz var. Temizinden bir remix yapmışlar. Evet ama güzel yendi. Bak şimdi. Bu çok iyi. Hazır mısınız? Bir haftada bak 6.3 milyon dinlenmiş. Bu ona göre bir tık daha iyi. Çok fazla yapılmış ha bu arada. 4 tane remix var şu an. Bu en güzeli bu. Bana en güzeli bu geliyor. Dinleyin. Değişti ol şöyle. Değişti artık yok böyle. Aklıma takıldı bu önemli Cevet kameraman mısın fenomen mi? Aklıma takıldı bu önemli Ece jambon mu yoksa menemen mi? İkizler dikizler biz yaparız ikizler de izler. Artık zirvelerde biz de. Herkes sıkılmıştı sizden. Çok iyi değil mi? Bu duruma dedim boş koy. Alayına alayına ulan belki başlatma lan.
Ya Javet. Düşüyor mu duruma dedim boş koy alayına alayına ulan Berke başlatma lan olayına. Biri bitti pır. Çok iyi ya, vallahi çok hoşuma gitti. Ne haber lan spagetti? Başarının devamını dilerim. Eyvallah kardeşim, sağ ol. İnşallah nice güzel başarılar senin olsun. Çok iyi yapmış ya vallahi bak. Dur. Bak burada çok iyi. Bak dinle. Vallahi burayı da çok beğendim. Tam şey değil mi? TikTok dansı. Şansı. Arkamızda yeni oluşum karşınızda. Alayına alayına. Uğraşuan genk Ümraniye köşe başı. Merve Bella Bella dinle dinle döndü başı. Buğra Juan Genk Ümraniye köşe başı. Vallahi ben çok beğendim. Vallahi çok ciddi söylüyorum, çok güzel yapmış yapanlar. Eline ayağına sağlık. Sizler ne yapıyorsunuz? Bayağıdır sizlerle konuşamıyoruz. Aslına bakarsanız buradaki yayını açma sebebimiz sizlerle konuşmaktı. Sizler ne yapıyorsunuz? Kökü kendi şarkısını unuttu. Yok be. Bu duruma aynen. <laughs> Kökü biraz düzgün hareketler yap. Nasıl yani? Alayına. Güzel. El sallayanlar var buradan, ellerimi uzatıyorum o zaman. Artvin'den selamlar. Artvin'e selam olsun. Alayına lan. Hadi bakalım birilerini alalım birazcık ya. Şöyle bayağıdır bir şey göndermiyoruz. Bayağıdır kimselerle konuşmuyoruz düzgün bir şekilde. Şimdi buraya istek attınız bak, ben istek atıyorum. Ondan sonra gönderiyorum size istek, sonra konuşmuyorsunuz benimle. Bak. Ben birini buldum. Ama istek gönderemiyorum.
Vallahi istek gönderemiyorum kimseye, neden? Tıkla. Bir ortalık karıştı kısa süreli. Evet bulduk. Evet birine şimdi istek gönderiyoruz bakalım. Abi seni seviyorum, çok tatlısın. Teşekkür ederim. Ya ben böyle şeyleri çok fazla şey yapamıyorum. Sevgimi size karşı çok belli edemiyorum. Kusura bakmayın. Merhabalar.
Merhaba abi.
Nasılsın?
İyiyim. Abi sen nasılsın?
İyi ben de. Aynı. Koşturmaca. Devam da senin görüntün çok kötü kanka. Ben seni daha sonra da alamam ki. Şimdi bulamam da.
Görüşürüz.
Hayır.
Abi ben ses alayım.
Telefon çek. Al al hadi al. Tamam.
Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Öpüyorum seni.
Ben de.
Ya ben şuradan soru mu okusak ya? Ben bugün ne yapacaktım? Bir şey yapacaktım ya. Unuttum, ne yapacağımı da unuttum. Vallahi bana ne yapacağımı da unutturdunuz. Ah. Evet, Nilsu Kurtuluş. O doğru okudum herhalde. Ben yazmış. Bakalım geliyor mu? Gelecek mi bakalım? Gelecek mi bakalım? Alo. Bekleniyor diyor hala. Hala bekleniyor da kısmında kaldık. Şansa bak.
Merhaba abi.
Merhabalar.
Çok heyecanlıyım şu an. Elim ayağım şey oldu.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Merhabalar kardeşim, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın abi?
İyi çok şükür. Dedim ki biz
Şarkını çok beğeniyorum. Kulaklıkla böyle disco gibi oluyor abi. Çok güzel şarkı.
ah, disco gibi mi oluyor? Baksana şöyle.
Evet. Bir de onu kulaklıkla son ses dinleyince çok güzel oluyor abi.
Teşekkür ederim. Ya ben
Bir SS alabilir miyim sonra?
tamam dur alırız dur ya. Bekle biraz konuşalım. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor hayat?
İyi.
Bir sıkıntı yok.
Oturuyordum.
Yani bir sıkıntı yok değil mi? Her şey yolunda.
Evet, yolunda.
Bana sormak istediğin sorudur böyle ya da burada bak şu an 5000 kişi, 5000 kişiye söylemek istediğin bir şey ya da başka bir şey var mı böyle? Sen önce onları bir soralım yani. Bak burada o kadar kişinin önündesin şu an sen konuşuyorsun.
Yani abi bazen sana böyle kötü şeyler yazıyorlar. O zaman çok üzülüyorum. Öyle şeyler yazmasınlar.
Ya olur.
Yani onu isterim.
Hayır bak şimdi kötü şeyler de yazmalılar ki ben doğrularımı bulabileyim. Mesela ben her kötü yoruma şey yapmıyorum. Ben kötü yorumlardan kendimi ders de çıkartmaya çalışıyorum. Onun için kötü yorumlar da olmalı. Kötü yorumlarda yani bu şeydir. Nasıl diyeyim, kendimi geliştirmek için kullandığım bir stil yani. Kötü yorumları da dikkate alıyorum ben.
Abi senin böyle saçını kazıttığın, hani attın ya fotoğrafı. O zaman gördüğümü çok şaşırdım. İlk baş böyle yakışmadığını düşünmüştüm ama şu an çok güzel geliyor gözüme.
Şey diyeceksin sandım. Bir an ne diyeceksin sandım biliyor musun? Abi hiç, o zaman hiç yakışmadığını sanmıştım ama şimdi gerçekten baktım. Şimdi gerçekten hiç yakışmamış diyeceksin falan sandım yani.
Yok şimdi güzel duruyor.
Gerçekten.
Evet.
Bilmiyorum ben kendimi hala yakıştıramadım ya. Biraz böyle değişik bir şey oldum. Böyle terbiyesiz bir şey oldu yani saçım yani. Pek hoşuma gitmedi.
Ama bence güzel.
Teşekkür ederim. Eğer sen beğendiysen tamam, sıkıntı yok. Önemli olan sen ve sizin beğenmeniz. Hadi ses al, ben başkalarını da alayım tamam.
Tamam.
Hadi bekliyorum.
Alıyorum. Bekle. Alıyorum bir tane daha. Tamam abi çok teşekkür ederim.
Öpüyorum seni koskocaman. Ha, nasıl yani? Saçın güzel. Bilmiyorum ben saçımı beğenmiyorum ya valla. Böyle beğenemedim yani. Garip duruyor. Ama